Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Umut ve bugün sizlerle Challenge li Agario'nun birinci bölümünü çekiyoruz. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün yanımda kardeşim var. Öncelikle hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Ben deyim. Ee, arkadaşlar challenge'lı olduğu için cezamız olacak tabii. Şöyle cezamızı da
Cezamız da limon.
ben şöyle size şu şekilde göstereyim arkadaşlar.
Hiç yemek istemiyorum.
Oynayacağız. Her turda en düşük yapan şey yapacak. Nedir onun adı? İşte bir tanesini alacak, yiyecek. Önce kim yapsın? Taş kağıt makas yapalım.
Sen yap. Ama bir dakika. Arkadaşlar hiç yemek istemiyorum yani, bilemezsin.
Ya dur, kapıyı kapat önce. Kapıyı açık bırakmışsın arkadaşlar.
Arkadaşlar unuttum.
Bu arada arkadaşlar ben size şöyle göstereyim. Webcam ters. Ben şu anda sola gösteriyorum. Şu an sağa gösteriyorum. Şu an kafam sağa dönük. Şu an kafam sola dönük. Webcam ters çıkarıyor. Onun nedenini bilmiyorum. Hazırsan yapalım. Şöyle kamerada yaksana. Taş, kağıt, makas.
Yani hadi başla.
Önce ben başlayayım.
Hadi başla.
İsmimizi Umut Oyunda koyacağız.
Like.
Umut.
Umut kanka. <laughs>
Yalnız webcam umarım gitmemiştir.
Gitti.
Webcam gitti. Webcam, I need some webcam.
Hello webcam.
Şu webcam ben bir daha. Yalnız ekrana dokununca gidiyor abi bu webcam, ona göre. Ekrana dokunmadan da oynayamayacağımız için.
Webcam olmasın arkadaşlar bu videoda.
Ya webcam olsun da ben şey yiyeceğimiz zaman webcam açayım arkadaşlar. O zaman daha mantıklı oluyor.
Aynen.
Ben başladım şu anda.
Başlayalım.
Oyun niye kasıyor? Biraz kasmıyormuş. Aa!
Yes. Kaç? otuz iki, otuz iki, otuz iki. otuz iki, otuz iki.
Maya. Al.
Allah'ım hadi hadi hadi.
Şimdi sıra sende.
Allah'ım. Allah'ım ne olur içi.
Abi ya nasıl oldu? otuz üç yap öleceksin. Abi nasıl otuz iki ya?
Hadi yeme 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 yeme.
Ye ye ne olur hadi be.
otuz dört. Yes be.
Şu an yenebilirsin yani, sıkıntı yok, bırak seni yesinler. Çünkü ben limonumu yiyeceğim.
Ya kardeşim dobe. Yala. Yes be.
Dın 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 dın. Arkadaşlar şöyle webcam açmak istiyorum.
Hadi. Hadi.
Webcam.
Benim seçtiğimi ye. Şunu ya bak. Şu büyüye benziyor.
Yok hayır, seni seçmiyorum. Kendi istediğimi yiyeceğim.
Hadi. Ye yavrum.
Şöyle webcam ortaya alayım da.
Abi de görürsünüz. <laughs> Hadi bismillah.
Dın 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 dın. Arkadaşlar şu, şu şekilde. Şöyle göstereyim ben.
Elveda. Abi elveda.
Abi içinde çekirdek var.
O çekirdeğini at. At çekirdeğini. Ya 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 oh yarısı yarısı. Oh. <laughs> Yeter yeter tamam. Çok yormayacağız seni. <laughs> Su iç istersen. Yıkıldı.
Aa, bu ne?
Arkadaşlar. <laughs>
Lan ben bu limonu sana yedirmez miyim ama?
Hadi bir daha taş kağıt makas. Arkadaşlar dört el oynayacağız. Taş kağıt makas.
<laughs> Şimdi de başla bakalım.
Hadi. Hadi be.
Baş, arkadaşlar facecam gitti, ben onu birazdan alacağım ya da bilmiyorum, belki gitmemiştir.
Arkadaşlar hiç yemek istemiyorum. Hiç.
Yiyin bunu, yiyin direkt ben yiyin. Bana gömçürün.
Demeyin kardeşler. Acıyım bana. Dur lan orada.
Ne yapayım oğlum? Bir daha bas ekrana. Hı. Oğlum şunu da bas lan. Yiyin bunu.
Hayır yeme yeme. Ne olur yeme. Ne olur yeme.
Abi oyun sanki biraz kasıyor herhalde, annem yine Facebook'a girdi. Ellidesin. Hadi bakalım.
Hadi bir, böyle bir bin olak.
Hadi bakalım. Yok.
<laughs>
Oğlum ne yaptın ya?
Oh, oraya gidince ben de
Hayvan gibi şey yapıyorum.
iyice büyümek istiyorum yani.
A F K kalmış. O silah. Hadi yılan şunu. Yılan.
Yemez ki aynı boyuttayız. Benden iyi mi bileceksin kardeşim? <gasps> Yeme yeme yeme. Allah'ını seviyorsan yeme.
doksan dörtsün. doksan altı. doksan altı. Tok değilsen yedi.
Kaçım? Yüz.
<laughs> İğrenç bir espri ya.
Hadi bakalım.
Ölmenin umuduyla.
Arkadaşlar ben bunun profesyoneliyim yani. Bilin. Benim kanalım da var. Benimkine de abone olun.
Bir video yükledi o en son bir an. Oğlum oraya basma, basma ekranda.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Mouse ekranın ortasında tutamıyor mu?
He tutamıyorum. Hi hi hi. Ye onu ye onu yavrum. Ben hep küçüklerle küçüklerle geliyorum ya. Hayır hayır. sekize bölünüyor. Arkadaşlar ben sekize bölünmüyorum. yüze bölünüyorum resmen. Yemeğin
Oo yedi yedi yedi. İşte bu yüz on altı.
yüz on altı ya.
Şimdi hazırsan sıra bende. Hadi oğlum. Geçerim ya ben.
yüz on altı.
Bunda birinciliğe oturmuş adamım. En son iki ay önce birinci oldum.
yüz on altı hadi yavrum.
Zaten bir kere birinci oldum.
yüz on altı.
Abi benim yüz on altıya geçmem lazım.
Yiyin lan şunu.
Abi oyun sanki birazcık kasıyor gibi.
Yiyin oley.
Neyse idare edeceğiz artık bu seferlik.
Hadi başınıza yiyin oğlum şunu ya. Yiyin ya. Ye ye yerim. Yerim. Oğlum yüz on altıyım ya. Yiyin kardeşlerim.
Yiyemezsin bunu.
Size veriyorum kardeşlerimi. Yiyin ya.
Gel Türkiye gel. Türkiye'de ben
Ye şunu ye şunu ye şunu ye şunu.
sus lan.
İlk oldun ya.
yüz on altıydın sen değil mi? Hayır hayır. Hayır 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 hayır.
Evet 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 bölünsene lan bölünsene.
Sık abi sus abi.
Ee,
Şöyle elimi ha, gel alırsın ben. Ama ben Türkiye'yi alır gibi. Yok üçümüz de aynı boydayız yani abi.
Hadi abi yüz on yüz on altı öyle.
Hadi sıfır bölün şuna.
yüz on altıyı geçmem lazım.
Bölün şuna be. Sıfır bölün. Allah bölün.
Abi yeme beni. Kekimi ye, beni yeme kek.
Yememe. Yememe. <laughs>
Hadi lan yüz on yedi olursam kazanırım lan. Yoksa mal ya bu.
Yüz. Yüz. Abi yiyin lan şunu. Yiyin lan.
Sen kaçsın?
Yüz on altı.
Ben kaçım?
Yüz on. Yüz on iki. Yüz on dört. Yüz on altı. Ya. Ya. Ya.
Aa dur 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 ben ölmeyeyim. Hadi be yediler ki onu. Tıkınayım.
Abi yani yenebilirsin. Geç.
Eğer bunda birinci olursam Agarİo birincilik peşindenim. Yeni bölümü olacak bu arkadaşlar. Birinci oldu mu yani? Final bölümü falan olacak. Neyse boşver. Bu olay bu kadar kardeş.
Ben elime alayım kendi limonumu.
Şu an kaça bölündüm abi?
Arkadaşlar hiç yenmek istemiyorum.
Dörde bölündüm. Hiç yenmek diye. Al ye beni ye. Ye beni doge. Ee, şöyle facecam'imizi açalım kancım istersen değil mi?
Allah.
Twitch.
Arkadaşlar ölmek istemiyorum.
Facecam. Facecam. Emniyet lastiği.
En, en küçüğü hangisini açalım?
Hadi facecam.
En küçüğü böyle.
Webcam. Hadi.
Beyazlarını yemem değil mi?
Hadi. Bilmem oğlum yiyeceksin artık vallahi oralarını.
Beyazlarını yemeyeceğim.
Beyni tınlamaz kardeşim. O limonu böyle yiyeceksin. Dur arkadaşlar bir dakika. Hadi abi ne olur webcam açılsın. Abi webcam açılmıyor. Heh.
Oh.
Abi açıldı yeniden kapattım yanlış.
Suyu da yanıma alayım ben.
Abi açıl açıl. Allah Allah. Şöyle yapayım bunu.
Tamam.
Arkadaşlar böyle yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bu da limonum.
Kaan şöyle göstereyim size limonu.
Beyazlarını yemedim bari. Hadi.
Allah'ım. Şöyle azıcık kameraya yaklaşırsak şu şekilde. Kim geldi? Gelmemiş limonları uzaklaştı. Sıçtı arkadaşlar. Tamam Kaan yiyeceksin oğlum. Onun cezasını çekeceksin yani artık.
Oo, arkadaşlar çok eski.
Kendi ama kendi kaşındı yani.
Oo.
Hazırsan ben yapıyorum.
Bekle.
Ha yine taş kağıt makas değil mi? Dur facecam açayım arkadaşlar.
Oo.
Taş kağıt makas öyle yapalım.
Oh.
Dur dur bekle bekle.
Oh. Tamam bekle.
O iş öyle değil kardeşim.
Oh.
Şöyle şöyle kapat. Arkadaşlar facecam olmadan taş kağıt makas yapacağız artık mecburen hadi. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Oo ben yine ben yendim.
Ya ya.
Önce sen başla.
Ya ama önce sen başla ne olur ya.
Şöyle. Ya ben seni istiyorum. Bir de direkt yenmiş bir halde başlıyorsun. Hadi hadi başla.
Yiyin bak, aa sarı seni yer biliyor musun? O senin için double atmaz ki. Hem mouse ekranın ortasında tut ya.
Nerede lan?
Ha ekranın ortasında tut. Mouse da kenarda velede bak ya. La havle ve la.
Oğlum abi elime dokunuyor.
Hadi oğlum bunu yersin. Yiyin lan çocuğu. Şu an durum bir bir kan değil mi? Kaan aslında bak dört el oynamayalım.
Herhalde.
Bu son el olsun. Bunda yeniden iki tane limon yesin.
Yok oğlum.
Ve onu bir dahakine yaparız. Şu an evde limon yoktu arkadaşlar. Yarım limon, yarım limonu dörde bölmek zorunda kaldık.
Ne yapıyorsun oğlum? Niye gitmiyorsun lan?
Oo, takın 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 takın.
Bir tane limon dörde böl yiyecektik.
Aa oyun oldu.
Bir tanesini daha.
O zaman da düşünsene onu. Çok güzel ama tadı değil mi?
Arkadaşlar hiç yemek istemiyorum. Ah ver at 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 yavrum at.
Aa.
At biraz da at. At lan. Tamam at. Gel ye gel ye yiyorsa. Yiyorsa ye.
Kaan ben açık.
He?
Boşver. Dın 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 dın.
Geçsene be.
Ben de var ya suyumu içeyim, ne dersin?
İç kardeş. <laughs>
Nik. Adamın niki niki. Ha hay. Şöyle girelim.
Hayır hayır.
Bırak.
Kaç?
İşte bu.
seksen sekiz.
Kaç? seksen sekiz.
seksen sekiz.
Şimdi ben başlıyorum o zaman. Oo, ve başladım. seksen sekize geçmem lazım ki geçeceğim yani. seksen sekiz benim dişimin kovuna yetmeyen bir skor. Benim dişim çok büyük bilirsiniz. Neyse iğrenç.
Ben şimdiden yiyeyim abi.
Yok oğlum daha kırk yediyim lan.
Tamam. Ye.
Ben ölmeden yemeyeceksin kardeşim. Aa Ahmet Aga. Ahmet Aga bırak beni. Abi seksen sekiz olmadan yiyecekler lan bakın.
Ye! Ye Ahmet! Ahmet yesene!
Manyak mısın oğlum? Obama.
Obama ya Obama.
Obama değil mal Obama.
Obama bölün lan. Yes! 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 altmış.
Tamam gel şuraya. Webcam'i açıyorum.
Aç.
Abi olamaz bu ya. Hayır olamaz ya.
Yes be.
Hadi ya. Of abi sen de ne kadar yavaş.
Ye. Ye yavrum ye. Bak bir tane biraz büyük al. Bana küçük bırak.
Evet abi webcam'i açmak istiyorum. Ha?
Heh.
O açtı.
Ha bana küçük bırak.
Ee, yenmemiş iki tane var. Ben şunu şöyle seçeyim arkadaşlar.
Birazdan <laughs>
Bunlar birazcık küçük ama arkadaşlar ekşi böyle. Şöyle gördünüz mü bilmiyorum.
en ekşilerinden seç seçtik sizin için.
Böyle. Oo.
Hadi hadi yiyin.
Ucundan bir parça aldım da ne biçim.
Yiyeceğim yiyeceğim hadi hadi. Hadi ısıracaksın ısıracaksın ısıracaksın. Ben sana dedim bir ısıralım bırakalım diye. Sen yiyeceksin beni. Hadi.
Hadi hadi hadi. Oh. Oh temizledi. <laughs> İstersen tükür çok kez gelsin, geldiyse. Ben öyle yaptım. Bana acayip eşki geldi.
Çekirdeğini çıkardım. Ama.
<laughs> Zah.
Ne? Hmm.
Hadi.
Ya abi ne kadar. Önce sen başla.
<laughs> Ya ya. Oy nasıl su iç su iç. Su iyi gelir. O, o benimki. <laughs> Öbürünü al. Hadi. Hadi bakalım. Deme takalım. Yine.
Hemen bir daha yemek isterim.
Hayır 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 hayır. No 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 no. No ya no. Hi hi hi. Ha ha ha. Hiç sizle uğraşamam. Gel gel içime gir. Gel gir.
Ne? Ne biçim ekşi?
Öyle oluyor bazıları. Lan hayır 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 kaç?
Ya.
otuz sekiz. otuz sekiz.
İşte be.
otuz sekiz.
İşte bu be.
Ne yapıyorsun abicim ya? otuz sekiz. Telefonda oynasana seni yakar.
Hop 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 bir durun kardeşim, acık gelişelim ya.
Ye, hayır hayır lan <laughs> geldi. Geldi.
Heh.
Öl. <laughs> Ama öl.
Hayır ölmeyeceğim. Belki birinci olacağım, ne biliyorsun?
Ama öl ya. Abi.
Yapma lan. Şarj aletine bak oğlum.
Öl abi.
Adam şarj aleti yazıyor.
Öl öl öl. Öl ya tam geçtin.
Bana ne? Belki birinci olacağım, ne biliyorsun yani?
Of arkadaşlar of.
Ya küfür etmeyin şurada. Seni yiyeceğim oğlum. Böyle şu an dişim gacır gacır ediyor. Seni yedim aslan. Abo. W takma. Taçsız kral. Ya bak. Abi küfürlere gıcık oluyorum şu oyundaki.
Hadi ya. İyi ki böylecektin abi ya. Ben ölmüyorum sen de öl. Allah.
Ölmeseydim bana. Benim için öldün oğlum.
Kaçıncısın? Kaçıncısın?
Sıralama da değil. Ama yakında gireceğiz. Biraz da.
Ekranlarda. Hadi be. Bölsene.
Yemeyin lan beni.
Lan bölün şuna beyaz G. G G. Böyle iyice bölün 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 bölün. Bölün.
Başka dinlemiyor ki.
Bölünsene. Oh.
Oo aferin aferin aferin.
Ah yiyin.
Al Ox Champions.
Yiyin.
Al beni de ye.
Oh oh oh.
Evet şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere. Dın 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 dın
Arkadaşlar bir dahakine tokatını yaparız.
Yo, bir dahakine tokatına değil. Bir dahakine bir kaşık pul biberine.
Lan yürü git.
Ben şöyle senin bütün arkadaşların huzurunda şöyle limonu da göstereyim arkadaşlar.
Limon. Ver Allah şunu.
Şöyle. Tamam.
Arkadaşlar limoncu bunu yiyeceğim.
Kameraya göster kameraya.
<laughs>
E, dibine sokma, dibine sokma hadi.
Tadına bir bakayım ben.
Hadi hadi ya, ye işte.
Çok değil ama. Çıkıntı var.
Hadi hadi çekirdeğini sonradan.
Tabağa ver. Suyu akıyor şimdi bilgisayar falan akıyor. Arkadaşlar elveda.
Akmaz. Lan yiyeceksin onu, ben bilmem. Ben bilmem, onu yiyeceksin. Kardeşim olabilir ama bu işlerden çok zevk alıyorum. Bunun da su baktım al. Nasılmış tadı?
Ay. Bir tane limon olsaydı ilk berabere kaldı ya. Ne olacak?
Bir şey olmaz. Ne dur. Kameranın huzurunda size elveda diyeceğim. Ha dur ki zaten açmış.
Ölmek üzereyim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugünlük bizden bu kadar. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır.
Bay bay.
Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Bay bay.
Bay bay. Dur bir dakika, yeniden diyeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay. Kapanmadı mı? Evet, yine yanlış tuşa bastım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.